Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte davinci Resolve on yedide Color sayfasına yeni eklenen H D R Wheels'ın nasıl çalıştığına bakacağız. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık on yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, ben her zaman olduğu gibi DaVinci Resolve'u önceden açtım. İçeriye de bir miktar klip aldım ki bunları Color sayfasında kullanabilelim. Şimdi aşağıdan Color sayfasına geçiyorum ve Color sayfasında benim buraya önceden almış olduğum beş tane klibim var. Şimdi öncelikle yapmak istediğim şey şu waveform'u biraz büyütmek ki daha rahat görebilmeniz için. Aynı zamanda High Dynamic Range yazan, yani H D R yazan yerin yanındaki şu küçük butona bir kere basmak. Böylece bu H D R araçlarıyla ilgili olan diğer kısmı buraya yan tarafa çıkardım. Böylelikle tek bir ekranda hepsini görebileceğiz. Şimdi H D R Wheels temelde ne işe yarıyor? Bundan başlayalım. Bunlar adından da anlaşılacağı üzere High Dynamic Range, yani yüksek dinamik aralık içeren görüntüleri editlemek için kullanılıyor. Aynı zamanda siz bunları normal görüntüleri editlerken de, renklendirirken de kullanabiliyorsunuz. Peki neden normal görüntüleri de işleyebildiğimiz halde bunların adına High Dynamic Range demişler? Onu ben de bilmiyorum. Herhalde bir önceki tekerleklerden bir tık farkı olsun diye bu adı tercih ettiler ya da bana öyle geliyor. Ama biliyorsunuz ki yıllardır bu renk yapan insanlar genelde bu tekerlekleri kullanıyordu. Lift, Gamma ve Gain olmak üzere üç tane tekerleğimiz vardı. Bu üç tane tekerlekle resme ince ayar yapmaya çalışıyorduk. Bu çok mümkün olmuyordu. Bunu maskelerle bir şekilde, e, mümkün hale getiriyorduk. Fakat bu Lift, Gamma ve Gain temelde zaten bize çok yeterli gelmeyen bir araçtı. Yine de güzel bir araçtı, bunu da söyleyeyim. Şimdi High Dynamic Range ile tam altı tane tekerleğimiz var. Bu altı tekerleği aynı anda kullanıyoruz. Bu altı tekerlek kendi içinde birbiriyle uyumlu olarak çalışıyor. Böylelikle siz de görüntülerinize renklendirme yaparken daha, nasıl diyeyim, nokta atışı işler çıkartabiliyorsunuz ortaya. Şimdi temelde bakalım. Bunların bizim bir önceki tekerleklerimizden, yani primary'lerimizden farkı ne? Şimdi ben buraya bir tane gradyan attım. Bu gradyanda gördüğünüz gibi en koyu siyahtan en açık beyaza giden bir gradyanımız var. Ortada da bizim renklerimiz duruyor. En ortamızda yüzde on sekiz grimiz. Pekala. Ben Lift, Gamma ve Gain kullanarak örneğin bir gölgelere renk vermek istediğimde Lift'i çok az maviye çekiyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse aydınlık kısmı kadar görüntümün içinde bu mavi katıyor. Bu benim hoşuma giden bir şey değil. Yani bununla ben sonradan uğraşmak zorunda kalıyorum bu alanları. Tekrar rengini almak zorunda kalıyorum. Aynı şekilde aydınlık alanlara da bir miktar kırmızı koyalım. Gördüğünüz gibi Gain'e kırmızı koymuş olmama rağmen En beyaz alan hariç buradaki parlak alanlarda biz zaten kırmızıyı göremiyoruz. Kırmızı gene bizim orta alanda diğer rengimizde üst üste biniyor. Bu şekilde olunca da yani inanılmaz bir karmaşa haline geliyor renklendirme yapmak. Dolayısıyla bu araçların bu tür bir sıkıntısı vardı. Şimdi buradan gelelim High Dynamic Range'e. High Dynamic Range'de, H D R'da burada altı tane dediğim gibi tekerleğimiz var. Bunlar Black, Dark, Shadow, Light, Highlight ve Specular olarak ayrılıyorlar. Bir de dördüncümüz var. Bu dördüncümüz de global. Yani bütün yaptığımız her şeyin üstüne bir efekt katıyor aynı zamanda. Şöyle ki ben buradan Black'e bastığımda, Black'e bir renk vermek istediğimde bunun nereye etkilediğini önceden görebiliyorum. Şu Black'in yanında bir tane buton var. Ön izleme butonu. Buna bastığım anda bana ekranda Black'in Black tekerleğinin nereleri etkilediğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Aynı şekilde bunların hepsinde bu değişimi görebiliyorum. Shadow'da da aynı şekilde. Diğerlerine bakalım. Light'ımız burada. Highlight'ımız burada ve Specular'ımız, yani düz beyazımız, açık beyazımız da burada. Şimdi ben burada örneğin Dark'a bir mavi renk vermek istesem, grafikte gördüğünüz gibi sadece çok minik bir alanı etkiledi. Aynı şekilde geleceğim. Highlight'a da kırmızı vereceğim. Highlight'a da kırmızı veriyorum şu an. Gördüğünüz gibi Highlight'a kırmızı verdiğimde de sadece highlight'ı etkiliyor. Yani resmin istediğim kadarını etkiliyor. Şimdi temelde bunlar dediğim gibi daha nokta atışı renklendirmeler yapabilmenize yarıyor. Fakat siz bunları aynı zamanda düzenleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda yerlerini de değiştirebiliyorsunuz. Şimdi bu en başta açtığım buradaki zone kısmına, yani bu Black, Dark, Shadow, Light, Highlight ve Specular'ın aslında nerelere etki ettiğine bir bakalım. Hemen şöyle bakıyoruz. Ben bunu önce bir sıfırlıyorum ki buradaki renkler bir ortadan kaybolsun. Biliyorsunuz zaten burada içinde artı olan geri dönüş butonuna bastığım anda bütün her şeyi sıfırlıyor. Şimdi Black'ten başlayalım. Burada gördüğünüz gibi altı tane çizgimiz var. Yani burası altıya bölünmüş durumda. Birinci çizgimiz Black. Yani bu çizgiden alt kısmını etkileyen bir segment var burada elimizde. Gördüğünüz gibi yanında da fall off'u var. Bu fall off'un ne anlama geldiğini şu kısmı bitirince anlatacağım. Bu çizgiden aşağısını etkiliyor. Dark'a basıyorum. Dark gördüğünüz gibi buradaki çizgiden aşağısını ekliyor, etkiliyor. Dolayısıyla Black de Dark'ın içinde bir, bir miktar etkileniyor.
Aynı şekilde Shadow'a bastığımda Shadow hem Dark'ı hem de Black'i etkiliyor. Ve burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Dark'tan sonra ters yöne bakan bir ok var. Burada başka bir çizgimiz daha var. Bu da bizim light segmentimiz. Light ve Shadow segmenti tam tersi yönde birbirlerine bakıyorlar ve bir noktada birbirlerinin içinden geçiyorlar. Dolayısıyla bu ikisini kullanırken bu aradaki kesişim noktasına dikkat etmek gerekiyor. Aynı şekilde Light'tan sonra Highlight ve Specular geliyor. Aynı Black ve Dark'ta olduğu gibi Light bunların hepsini kapsıyor. Dediğim gibi Light'tan sonra burada bir Shadow'umuz var. Shadow, Highlight ve Specular olmak üzere bizim çizgilerimiz burada konumlandırılmış otomatik olarak. Bunlar otomatik konumları. Biz bunları değiştirebiliyoruz. Şimdi aynı zamanda isterseniz buradan yeni bir alan yarat diyerek kendi noktanızı da buraya oluşturabiliyorsunuz. Parlak alanda mı yoksa karanlık alanda mı olmasını istediğinizi belirtip ismini ve noktasını belirtip dediğim gibi kendi alanınızı da buraya yedinci bir alanı da oluşturabiliyorsunuz. Eğer bunlardan birini kullanmak istemezseniz, örneğin varsayalım ki Specular'ı kullanmak istemiyorsunuz. Ben buradan yanındaki tike bastığımda gördüğünüz gibi bunu devre dışı bıraktı. Devre dışı kaldıktan sonra yukarıdaki tekerleklere baktığımda burada da tekerlekler beşe düştü. Çünkü Specular'ı ben devre dışı bıraktım. Tekrar açıyorum. Specular tekrar buraya geri geliyor. Bu arada şu kısmı az önce söylemeyi unuttuğum için araya ekliyorum. Umuyorum çok kopuk olmuyordur. Şu an ekliyorum bunu araya. Bu alanları ben size saydım. Bu alanlar dediğim gibi birbirinin içine geçebilen, birbirini etkileyebilen araçlar. Peki mesela şunu alalım. Burada benim çok fazla black'im yok. Hatta şunu alalım. Burada sanırım çok fazla specular'ım yoktu. Evet, çok az bir specular'ım var burada. Ben bu specular'ın daha fazla etkilenmesini istersem bir şey yapabilir miyim? Yani bu alanlar sabit mi? Hayır, değil. Onu ben az önce size anlatmayı unuttum. Buradaki alanların üzerine gelip şöyle minik kaydırmalar yaparak, aynı şekilde şunu da açarak highlight'ı, bu alanların ne kadar birim etkileyeceğini buradan kendiniz müdahale edebiliyorsunuz. Örneğin burası sizin black kısmınız. Black'i belki azaltmak isteyebilirsiniz ya da arttırmak isteyebilirsiniz. Dark'a bakıp Dark'ı, abi Dark çok fazla etkiliyor, bunu biraz azaltmam gerekiyor diyebilirsiniz örneğin. Ve burada sizin light'ınız var. Light'a gelmeden Shadow'a bakıp Shadow'u belki bir tık daha düşürüp şöyle fall off'unu değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde bunu light'a da yapabilirsiniz. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bunlar zaten birbirinin tam tersi gibi çalışıyor. Dolayısıyla siz bu alanları istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz ve ettirdiğiniz yerde de örneğin bunları karşılamayan bir şeyi kullanıyorsanız, örneğin specular kullanın. Burada specular'ımız var ama burada dark'ımız çok az. Ben mesela burada dark'ı biraz daha kontrol etmek istiyorsam, Black'i, çok özür diliyorum, Black'i kontrol etmek istiyorsam bunu biraz daha açabilirim ve daha yumuşak bir geçiş olmasını istiyorsam fall off'la da bunu sağlayabilirim. Aslında burası da bu kadar mıydı? Bir bakıyorum. Evet, burası da bu kadardı. Şimdi Bunları birazcık gerçek görüntülerde görelim. Şimdi burada gradyan üzerinde anlatmak tabii ki teorik olarak çok güzel fakat biliyorum ki siz bunları gerçekte de görmek istiyorsunuz. Hemen buradan benim önceden çektiğim bir görüntüyü alıyorum. Net kısmına gelelim. Ben bu görüntüyü yanlış hatırlamıyorsam iki sene önce çekmiştim. Şimdi bu arada e, bu dersle alakalı bir de atlamamanız gereken bir nokta var. DaVinci on yedi ile beraber gelen yeni bir renk yöntemi var. Yeni bir renk uzayı var. DaVinci Wide Gamut olarak geçiyor. Buradan ayarlardan Color Management'a geldiğinizde Color Science'ı muhtemelen sizde DaVinci Y R G B olarak gözükecek. Ama bunu DaVinci Y R G B Color Managed olarak yaparsanız burada aşağıda Resolve Color Management Preset'ten DaVinci Wide Gamut'u seçebiliyorsunuz. Bu hem S D R hem normal dinamik aralıkta hem de yüksek dinamik aralıkta, geniş dinamik aralıkta edit yapabilmenize olanak sağlayan bir renk uzayı. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bu uzayı seçtiğiniz diye illa H D R video düzenlemeniz gerekmiyor. Çıkış renk uzayınızı da burada Rec yedi yüz dokuz olarak, yani televizyon standardı olarak seçebiliyorsunuz. Rec yedi yüz dokuz Gamma iki nokta dört bugün televizyonlarda kullanılan standart. O yüzden bunu deneyebilirsiniz. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Örneğin ben bunları seçtim. Mesela değiştirelim. Ben tekrar Rec yedi yüz dokuza döneyim. S D R'a döneyim. Şöyle döndüğümde gördüğünüz gibi ben save'e bastığım anda bu kapanıyor. Siz burada bu ayarları denemek isterseniz, kendinize hanginin daha uygun olduğunu görmek isterseniz buradan bir seçim yaptığınızda burada alt tuşuna basarak save derseniz burada ayarları kaydedecek ama pencereyi kapatmayacak. Siz de buradan tekrar tekrar deneyerek, örneğin Wide Gamut'a gelerek bu ayarları kontrol edebileceksiniz. Kendinize en çok yarayan ayarı böylece bulabileceksiniz. Şimdi ben bunu tekrar bir S D R'a alıyorum. Şuradaki değişimi göstermek istiyorum size. Şuradaki grafiğe bakarsanız save dediğimde benim aslında burada videomun grafiği birazcık aşağıya indi. Ve burada sıfır, bu zonlara baktığımızda ortada bir sıfır var. Artı sekiz ve eksi sekiz dinamik aralık olarak görünüyor. Yani ben şu an artı da belki yüz netin üstünde çıkamıyorum. Bu çünkü sekiz bit bir video olduğu için. Ben eğer bunu tekrar buraya gelip Rec yedi yüz dokuzdan DaVinci Wide Gamut'u alırsam, renk uzayımı biraz daha genişletirsem şu an buradaki renk uzayını tamamen kullanabiliyorum. Fakat benim, e, görüntüm yine de sekiz bit olduğu için çok fazla burayı kullanamıyor. Ben bunu daha sonra kendim düzenleyebilirim.
Örneğin şu görüntüye bakacak olursak bu görüntü dinamik aralığın çok büyük kısmını kullanıyor. Aynı şekilde bunu Rec yedi yüz dokuza aldığımızda gördüğünüz gibi bu da yüz nitin altına düştü. yüz nit çünkü Rec yedi yüz dokuzun standart parlaklık değeri. Tekrar bunu DaVinci Wide Gamut'a alıyorum ve buradaki dinamik aralığın daha geniş bir şekilde kullanılmasını sağlıyorum. Böylelikle edit yaparken, renk yaparken biraz daha rahat oluyorum aslında. Şimdi madem bu video daha iyi gözüktü, madem biz bu dinamik aralığı daha iyi kullanabiliyoruz, bu videodan devam edelim. Burada alanları zaten nasıl çalıştığını size gösterdim. Ben buradan Shadow'a bastığımda, şöyle en başa Dark'a alalım, Black'e alalım. Black'e bastığımda nereye etkilediğini, Dark'a bastığımda nereye etkilediğini ve Shadow'a bastığımda nereye etkilediğini çok net bir şekilde görebiliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Shadow'a bastığım anda gördüğünüz gibi gökyüzü, yani parlak alanlar dışında aslında her yeri etkiliyor. Ve şöyle bir tık kaydıracak olursak Light'a bastığımızda da gördüğünüz gibi ışıkları etkilemeye başlıyor. Daha sonra da Shadow'un parlak kısımlarını, Shadow'un en açık kısımlarını da etkiliyor bir yandan. Dediğim gibi bunlar bir noktada üst üste bin-, binen tarafları. Şimdi biz burada çok hızlı bir şekilde gelin bu görüntüyü bir miktar renklendirelim. Örneğin ben buraya baktığımda buradaki gölgelere bir miktar mavi atmak istiyorum. Şöyle çok küçük bir mavi attım. Shadow'a geldim. Shadow'da da bu maviyi biraz daha mora çevirdim. Belki de şu şekilde. Ve Shadow'ların da exposure'ını, yani parlaklığını birazcık kıstım. Diğer üçüne gelelim. Light'a geliyorum. Light'lara ben bir miktar sarı vereceğim. Çok da vermeyeceğim ama bir miktar. Belki turuncuya dönük bir sarı yapabilirim. Highlight'a bakacağım. Highlight gördüğünüz gibi gökyüzünün çok büyük kısmını kapsıyor. Bunu biraz daha turuncu yapacağım. Bunu bir tık daha turuncu yapmak istiyorum. Ve Specular'da en parlak noktalarımız. Bunları artık ben daha pembemsi, daha kırmızımsı yapacağım ki gökyüzünü biraz daha olduğundan farklı bir tonda görebilelim. Bunun dışında tüm bu ayarları yaptıktan sonra buradaki global ayardan çok hızlı bir şekilde bir beyaz ayarımızı belki bir tık daha düzeltebiliriz. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde şunu tekrar şöyle aşağı alayım. Şöyle dursun şimdilik. Şimdilik kenarda dursun. Tek bir node yardımıyla gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde görüntümüze renk verebiliyoruz. Eğer istersek bunun devamında biz daha da fazlasını yapabiliriz. Örneğin Alt S'ye basarak ben buraya yeni bir node ekledim. Ve buraya geldim. Power Window'lardan yeni Bir gradyan aldım buraya. Şöyle aşağıya doğru ve onu da eski şeylerimizi kullanarak, eski primary tekerleklerimizi kullanarak ben tekrar gain'den bir tık daha mavi verdim. Hatta şöyle yapıp şöyle de uzatalım. Şöyle gördüğünüz gibi before after yaptığımda sadece iki node kullanarak görüntüyü bu noktaya getirebiliyoruz. Bu bizim aslında bu araçların, H D R wheel'ların, H D R tekerleklerinin ne kadar güçlü olduğunu anlamamıza tek başına yetiyor bile. Şimdi az önce beyaz ayarından bahsettim. Şimdi tekrar buraya dönüyorum. Ve bu gradyan üzerinde size bir de beyaz ayarı göstereceğim. Biz önceki beyaz ayarımızı yaparken, örneğin primary'leri kullanırken buradaki temperature'ı kullanıyorduk. Peki ben bunu şu an biraz sıcaklığını arttırmak istiyorum. Arttırdığımda gördüğünüz gibi görüntümü çok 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 fazla etkiliyor. Aynı şekilde düşürdüğümde de çok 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 fazla etkiliyor. Aslında beyaz ayarı tam olarak böyle çalışmıyor. Şimdi nasıl çalıştığını ben size göstereceğim. Bu beyaz ayarını sıfırladım. H D R'a döndüm tekrar. Yeni tekerleklere döndüm. Burada H D R üzerinden globalden beyaz ayarımı ben değiştirdiğimde, örneğin şöyle yukarı doğru yaptığımda gördüğünüz gibi çok, nasıl diyeyim, resmin tamamına müdahale eden ve daha ince bir dokunuş var. Sarı bu şekilde. Maviye döndüğümde, resmi soğuttuğumda daha da az etki ediyor. Çünkü resmin tamamına etki ettiği için daha düzenli bir renk veriyor. Hemen bunu da sıfırlayalım. Şöyle yapalım. Gene bunu gerçek görüntü üzerinden gösterelim. Şöyle düzgün bir yerinde. Eski tool'a tekrar dönüyorum. Primary'lerden ben bunun rengini ısıttığımda gördüğünüz gibi videom sapsarı oluyor. Yani bu rengini açmak gibi değil de üzerine bir katman atıp bunu sarıya boyamak gibi oluyor. Aynı şekilde rengini soğuttuğumda görüntü çok fazla mavi oluyor. Çünkü çok fazla şeye dokun. Ama onun yerine ben şimdi H D R Tool'dan aynı ayarı yapacağım. Yeni bir node oluşturdum. Buradan H D R Tool'dan, Global'den bunun sıcaklığını arttırdığım zaman gördüğünüz gibi daha düzgün, sonuna kadar açtığımda bile daha düzgün, daha tutarlı ve daha dengeli bir renk veriyor. Tekrar geliyorum aşağıya, soğutuyorum. O kadar soğutmama rağmen gene beyazı düzgün tutuyor ve resmin genelini soğutuyor. Dolayısıyla buradaki araçlar bana çok daha kullanması mantıklı geliyor. Pekala, madem bu kadar anlattık, gelelim şimdi Falloff'a. Hatta hiç dokunmadığımız şöyle bir şeye dönelim. H D R'ı tekrar yan tarafa açalım. Scope'ları da buraya getirelim. Şu şekilde.
Şimdi fall off'ları biz aslında şu şekilde anlatabiliriz. Çok net bir şekilde. Ben burada Black'e tıkladığımda, şöyle Black'i açayım. Black'e bastığımda benim gördüğüm şu. Yani bu demek oluyor ki en aşağıdan gelen sinyal bu Black'in eşiğine kadar geliyor ve burada bu kırmızı bölgeye girdiğinde yavaş yavaş çözülmeye başlıyor ve çizgiye değdiğinde yok oluyor aslında. Yani çizgiye değen kısmı biz aslında yönetmiyoruz. Bu fall off gelen sinyalin ne kadar sürede aslında çözüleceğini, degrade olacağını gösteriyor bize. Şu an biz bunu daha belli olan bir yerde yapalım. Örneğin Dark'ta yapalım. Ayrıca şu şekilde highlight seçeneğini açıp buradan Dark'a tıklarsanız, şöyle üzerinde bir değişiklik yaptığınızda buradaki değişimi görebilirsiniz. Şimdi fall off'u değiştirmek için iki tane yolumuz var. Bir tanesi bu zone kısmının altındaki fall off çizgisi. Buradan bunu değiştirebiliyoruz. Ben bunu buradan biraz daha itip daha yumuşak bir şekilde resmime etki etmesini sağlayabiliyorum. Aynı şekilde çift tıklayarak bunu sıfırladım. Buraya gelip buradaki dark'ın yan tarafında gördüğünüz kırmızı bir çizgi var. Kırmızı bir slider var. Eğimli duran. Bu da aynı şekilde yukarı itersem bu da benim fall off'um aynı zamanda. Bu da daha yumuşak bir şekilde etki etmesine sebep olacak. Dolayısıyla özellikle burada Shadow'da ve Light'ta bir şeyler yaparken bunların fall off'larının şöyle göstereyim. Birbirlerine çok fazla takılmaması gerekiyor. Çünkü bunlar üst üste binmeye başladığı yerde birbirlerini etkilemeye başlıyorlar. Dolayısıyla bu tür bir renklendirme yaparken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi highlight'ı kapatıyorum. Ve buradaki resmi aslında highlight'ı kapattım. Burada üzerinde bir ayar kalmış. Onu da kaldırdım. Şimdi bu görüntüyü burada şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi çok fazla bir parlak alan var. Aynı zamanda çok da fazla bir koyu alan var. Şimdi High Dynamic Range aracını kullanarak bunu çok hızlı bir düzenleyelim. Bunu bir stilize etmeyelim de bir adam edelim. Yani bir düzgün olsun. Adam etmek doğru olmadı. Orada yanlış bir söylem oldu. Bunu düzgün bir hale getirelim. Şimdi ben buraya gelip Black'ten başlayarak neleri kontrol edebildiğimi zaten görüyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde Light'ım burada, Highlight'ım burada ve Specular'ım burada. Bunlar iç içe çalışan dediğim gibi alanlarım benim. Şimdi ben buradan öncelikle ilk yapmak istediğim şey bunun beyaz ayarını düzeltmek. Slider'ı çok minik bir şekilde yukarı kaydırıyorum. Rengi ısıtıyorum, ısıtıyorum. Yani düzgün gelmeye başladığı yerde bırakıyorum. Çünkü şu an bana düzgün geliyor. Belki bir tık sarı bile olmuş olabilir. Belki bir tık mor katmak zorunda olabilir miyiz? Şu şekilde belki daha mı doğru, belki biraz daha mı sarartmalıyız? Evet, sanki böyle daha iyi oldu.
Bundan sonra ben Specular'a gelip Specular'ın buradan exposure'ını, yani parlaklığını, gücünü birazcık düşüreceğim. Çünkü burası çok parlak benim için. Bunu biraz bir stop kadar düşürdüm. Şimdi highlight'a geliyorum. Aynısını highlight'a yapacağım. Aynısını highlight'a da yapıyorum. Bir stop kadar da onu düşürdüm. Gördüğünüz gibi buradaki renkleri daha düzgün görebilir hale geldik. Sadece iki tane müdahaleyle. Ve bundan sonra belki Shadow'u birazcık açacağım. Exposure'dan bahsediyorum bu arada. Shadow'un exposure'ını biraz açıp Light'ı da belki bir tık genel olarak aydınlık alanları koyuya alabilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şunu tekrar kenara alalım. Bir tane node'um var sadece. Şöyle bastım. Buradan buraya geldi resim. Kayıt bitiyor şu an. Kameramın kartı bitiyor. Hemen kameramın kartını değiştirip geri geliyorum. Evet. Göründüğü gibi gerçekten tek bir araç kullanarak, tek bir node kullanarak bunu bu kadar kolay bu hale getirebiliyoruz. Ben bunu buradan sadece sıfırladım ve bu hale geldi. Belki birazcık kontrastımız düşük. Onu da buradaki kontrast aracını kullanarak biraz daha kontrastı zorlayarak bu şekilde arttırabilirim. Dediğim gibi gene tek bir araç kullandık. Buradan buraya geldik. Sadece tek bir araç kullanarak. Dolayısıyla illa H D R bir video yapmanıza gerek yok. Normal bir videoyu da, normal videolarınızı da bu araçları kullanarak editleyebilirsiniz. Evet, burası da bu kadardı. Şimdi videoyu bitirmeden temelde buradaki araçlar ne işe yarıyor? Bir de onu söyleyeyim ben size. Zaten kullanırken gördüğünüz ne işe yaradığını ama yine de bu araçların tek tek ne işe yaradığını size söyleyeyim. Bunlar sizin aklınızda bulunsun. Burada dediğim gibi temelde altı tane tekerleğimiz var. Bunlar altı tane parlaklık seviyesini kontrol ediyor. Bir tane global tekerleğimiz var. Bu tekerleklerin özellikle bu altı tanesinin yanında bu sol tarafta bulunan çizgi sizin aslında tekerleğinizin, bu çizginizin, alanınızın bulunduğu konumu ifade ediyor. Siz bunu değiştirerek buradaki alanı da değiştirebiliyorsunuz. Diğer taraftaki sağ tarafında kalan çizgi ise, slider ise sizin fall off'unuzu, yani ne kadar bir alanda yaptığınız işlemin degrade olacağını gösteriyor aslında. Onun dışında her tekerleğin altında exposure ve saturation olmak üzere iki tane slider var. Bu her bölümün, her bir alanın kendi içinde pozlamasını ve renk doygunluğunu ayarlayabilmenize olanak sağlıyor. Aynı şekilde globalde de aynısı var. En alta bakacak olursak bunlar bizim primary'lerdeki kullandığımız araçlara çok benziyorlar. Zaten aşağı yukarı aynıları. Temp yazan birincisi bizim renk sıcaklığımız, yani beyaz ayarımız. Bunu buradan değiştirebiliyoruz. Tint yazan bizim beyaz ayarımızın mor ya da ne kadar yeşil olacağı.
Hue genel olarak resmimize vermek istediğimiz bir renk varsa buradan Hue'yu kullanarak resmin genel tonunu Hue'dan değiştirebiliyoruz. Kontrast zaten biliyorsunuz kontrastı. Pivot bizim kontrastımızın e, takılı kalma noktası olarak belirleyebiliriz. Normalde bu sıfırdayken biz bunu orta gri'nin biraz altında, şuralarda bir yerlerde işliyoruz. Yani ben bunu biraz açtığımda şu şekilde gördüğünüz gibi orta gri'nin altında oluyor ama bunu arttırdığım takdirde bu şekilde daha ortadan yapabiliyorum. Bunları böyle sıfırlayalım. M D yazan, M D yazan mid-tone detail'imiz, yani orta tonların ne kadar detaylı olacağı. Bunu şöyle kabaca bir rakam vererek orta tonlardaki detay seviyesini arttırabiliyorsunuz. Bir de burada dikkat etmemiz gereken şey black offset. Black offset'te biz örneğin buradan black'leri kıstığımız zaman, dark'ları kıstığımız zaman burada gördüğünüz gibi çok daha koyu bir alan elde ettik. Black offset'i kullanarak ben bu alanı bir miktar orantılı bir şekilde yukarı çekebiliyorum. Böylelikle burası tam olarak siyah olmuyor. Resimden de gördüğünüz gibi biraz daha gri bir hale geliyor. Ama siyahlarımız çok fazla eziliyorsa, siyahlarımızı çok fazla kaybediyorsak Black Offset kullanarak bunu bir tık daha toparlayabiliyoruz. Onun dışında da burada size anlatabileceğim başka bir şey yok. Son kez bunu öncesi ve sonrası olmak üzere yan yana koyuyorum. Bu gördüğünüz gibi öncesi, bu da gördüğünüz gibi sonrası. İnanılmaz bence etkileyici bir sonuç var ortada. Umuyorum sizin de hoşunuza gitmiştir. Evet, bu videoluk, bu video biraz uzun oldu. Biraz değil, bayağı uzun oldu, evet. Bu video biraz uzun oldu. Umuyorum ki hoşunuza gitmiştir. Bu video hoşunuza gittiyse bunu bana aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Çünkü bu aralar biraz yorumlarınız azaldı. Bunları tekrar arttırabiliriz diye düşünüyorum. Aynı zamanda bu videoyla ya da başka videolarla ilgili bana sormak istediğiniz şeyler olduğunda yine aşağıdaki yorumlar kısmını, Instagram'ı ya da Discord sunucumuzu kullanabilirsiniz. Discord sunucumuza herhangi bir sorunuz olmasa da ben gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Discord sunucumuzda aynı zamanda bir muhabbet de dönüyor. Orada benim dışımda başka arkadaşlar da var. Bir sorunuz olduğunda oraya bir soru bıraktığınızda eğer ben cevaplayana kadar başkası görürse bu soruyu başkası da cevaplayabiliyor. Dolayısıyla sorunuz daha hızlı bir şekilde cevaplanabiliyor. Bu aklınızda olsun çünkü diğer taraflar tamamen benim kontrolümde ama Discord sunucumuzda benden başka arkadaşlar da olduğu için bunu size söylemek istedim. Tüm bunların dışında kanala henüz abone olmadıysanız kanala abone olmanızı artık rica edeceğim. Çünkü ben görüyorum istatistiklerden kanalı izleyenlerin yüzde yetmişinden fazlası kanala abone değil. Madem izliyorsunuz kanala abone olabilirsiniz, yani olsanız hiç fena olmaz. Aynı zamanda abone olduktan sonra yan tarafta bir tane zil var. O zile basarak da bildirimleri açarsanız yeni video geldiğinde ilk önce sizin haberiniz olur. O zilleri açmazsanız çünkü YouTube size bunları göstermiyor. YouTube böyle bir yere dönüştü. Evet, yeni haftaya da böyle bir video ile başlangıç yapmış olduk. Umuyorum ki hoşunuza gitti. Gittiyse neden gittiğini, gitmediyse neden gitmediğini dediğim gibi bana aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.